Konya'da 26 yaşındaki genç göğsünde yanma ve ağrı şikayetiyle gittiği hastanede kalp krizi geçiriyorsun diyen doktorun önce şaka yaptığını düşündü. Olayın ciddiyetini bir süre sonra anlayan genç zamanında yapılan müdahaleyle hayatta kaldı.
Necmettin Gümüş sanayideki iş yerinde çalıştığı sırada birden göğsünde yanma ve ağrı başlayınca durumu komşularına anlattı. Komşularının doktora götürelim demelerine rağmen Gümüş durumu önemsemedi. Daha sonra yakınlarının ısrarı üzerine hastaneye gitmeyi kabul etti.
Bu yaş, şimdi bak senin
Necmettin Gümüş'ün yapılan ilk muayenesinde bir sağlık problemi tespit edilemedi. Aynı hastanede Gümüş'ün babası ve ağabeyine anjiyo yapıldığı belirlendi. Bunun üzerine Gümüş'e yapılan detaylı muayenesinde kalpteki sağ ana damarının %90 tıkalı olduğu ve kalp krizi geçirdiği anlaşıldı.
6 yaşında gelen acil servise göğüs ağrısıyla başvuran hastamızın sağ ana damarı, sağ ana koroner damarında yaklaşık sizin de gördüğünüz gibi %91 darlık mevcuttur.
Her geçen dakika aleyhine işleyen ve gizli kalp krizi geçirdiği anlaşılan Gümüş'ün anjiyoyla kapalı olan damarı açıldı. Hastanenin kardiyoloji uzmanı Murat Sakallı yaptığı açıklamada göğüs ağrısı ve şikayetiyle kendilerine başvuran hastaları Necmettin Gümüş'ün yapılan ilk muayenelerinde bir olumsuzluğa rastlamadıklarını söyledi. Hastanın genç olmasından dolayı kalp krizi geçirme ihtimalini çok düşük gördüklerini belirten Sakallı şunları söyledi.
Genetik kökenin bu kalp krizi olayında son dönemde çok belirleyici olduğunu saptadık. Bu kadar nadir görülen bir durumu da açıkçası ilan etmek istiyoruz. Bundan sonraki yaşı genç hastaların da eğer ailesinde koroner arter hastalığı, annesinde, babasında, kardeşinde kalp hastalığı varsa, damar tıkanıklığı varsa artık yaşa bakılmaksızın mutlaka kalp kontrollerini yaptırmaları gerekir.
Sakallı, genç hastalarda meydana gelen kalp krizlerinde ölüm riskinin daha fazla olduğunu dile getirdi.
Çünkü genç hastalarda kalp krizi geçirildiği zaman ölüm oranı son derece yüksektir. Biz bu hastamızda bunu yakalamış olmamız bizim için son derece önemlidir.
Yani gizli kalp krizi dediğimiz olay var.
Bu hastamızda aslında gizli kalp krizi diyebiliriz. Kalp enzimleri normaldi. Tipik bir göğüs ağrısı yoktu. Fakat bizi şüphelendiren ailesinde ciddi kalp hastalığının olması ve EKG'sindeki non-spesifik dediğimiz çok belirleyici olmamakla beraber bulgu olması.
Necmettin Gümüş ise güle oynaya geldiği hastanede kalp krizi geçirdiğini öğrendiğinde çok şaşırdığını belirtti.
Hocam kalp krizi geçiriyorum dedi. Şaka yapıyor zannettim ben yani.
Sonra?
Sonrasında ciddi olduğunu söyledi. Meğersem gerçekten de kalp krizi geçiriyormuşuz. Olayın ciddiyetinin farkında değildik biz. Ta ki Murat Hocam anjiyoda gösterince.